Musa hocamızı Kur'an-ı Kerim okumak için takdim ediyorum inşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز إله إلا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Bir olay olmuş herhangi bir yerde. Teknik olunca bizden e, eleman desteği istiyorlar. Mühendis desteği, harita mühendisi, inşaat mühendisi, mimar, şehir plancısı. Şimdi e, cümlenin sonunda iki tane kavram yazmış. Diyor ki ahlaki değerlerine güvendiğiniz, yani görevlendirmeyi yapacağınız personelin ahlaki değerlerine güvendiğiniz, etik olarak en üst derecede olan. Şimdi aslında içinde bulunduğumuz toplumun yapısını çok iyi ortaya koyan iki kavram yani. Şu anda S T K'ların bu tür yerlerle E, ahlaki değeri çok üstün çocuklar yetiştirip salıvermeleri yetiyor yani onlara. İlla ki eğitimcileri her zaman eleştiriyorum. Yani çocuk gel çalış doktor ol, gel çalış mühendis ol. Bu doğanın yapısına aykırıdır. Yani bir çocuk doktor olacak, bir kişi hastayı taşıyan ambulansın şoförü olacak, birisi o ambulansı yapacak, birisi o ambulansın tamiratını yapacak, birisi o ambulansın gittiği yolu yapacak, birisi o yolun altındaki altyapıyı yapacak, birisi sedye taşıyacak, birisi temizlik yapacak. Yani buradaki yukarıya gelen bütün çocuklara illaki doktor, mühendis olun derseniz bile, olsalar bile bu doğaya aykırı bir şeydir. Dolayısıyla bu yapıyı burada öncelikli olarak ahlaki o değeri verdiğimiz zaman bize şu anda ciddi anlamda ahlaklı ambulans şoförü lazım, ahlaklı işçi lazım, ahlaklı mühendis lazım, kamunun ahlaklı bürokratı lazım. Bu anlamda inşallah burası güzel bir vesile olur. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, açtığımız yer İbrahim Hakkı Robotik Kitap Kahve. Ee, bir milli görüş kuruluşu olan e, ÖGDER'in bünyesinde açıldı. Tabii proje kapsamında Gençlik ve Spor Bakanlığı'na başvurusu yapıldı. Ee, Allah'a şükür projemiz kabul edildi. Kabul edildikten sonra e, biz buranın açılışını yaptık e, ve belli amaçlarımız var. Bu amaçlar arasında biliyorsunuz Güneydoğu olarak, Siirt olarak e, bazı dezavantajlı ailelerimiz var bizim. E, aile kalabalık, e, kardeş sayısı fazla, evde çalışma ortamı bulamayan bizim e, genç kardeşlerimiz. Burada gelip ders çalışabilirler, kitap okuyabilirler, sınava hazırlanabilirler. E, bunlar, e, bunları genç kardeşlerimiz için biz e, böyle bir ortam hazırladık. Tabii bunun dışında e, satranç etkinliğimiz olacak. Bunun dışında e, halı saha turnuvalarımız olacak. E, bunun dışında e, robotik kodlama kurslarımız olacak, pikniklerimiz, gezilerimiz olacak inşallah. Gençlere güzel imkanlar biz burada sunacağız inşallah. Biliyorsunuz artık çağımız teknoloji çağı. Çoğu gencin artık robotik kodlama nedir, üç D yazıcı nedir, bu kavramlara artık yabancı olmaması gerekiyor. Bizim burada kitap okumanın dışında gençlerimizi teknolojiyle buluşturarak robotik kodlama olsun, diğer değişik etkinlikler, kurslar olsun, bunları teknoloji gençlerle buluşturma hedefimiz de var. S T K'ların bu tür projelerde yer alması çok çok önemli. Çünkü buraya gelen genç okey oynamaya gitmez. Buraya gelen genç dışarıda boş vakit harcamaz. Dolayısıyla genç buraya geldiği zaman hem kitabını okuyacak, dersine çalışacak. Ondan sonra kültür seviyesi yükselecek. Hem ailesine, hem vatanına, hem milletine faydalı bir genç olacak. Dolayısıyla sadece bizim değil, Şuurlu Öğretmenler Derneği'nin değil, diğer S T K'ların da bu tür hizmet binalarının açmasında büyük bir fayda var diye düşünüyorum ben.